Evet, şimdi başladı. Çok heyecanlı.
Bu Türkçe.
Çok heyecanlı. Ama bir şey söyleyeceğim. Neyse.
Aşağı baksana.
Siz neredesiniz? Yan yana yürümek istiyorum.
Bak vururuz biz. Bir de yavaş.
Hani neredesin? Ha sen buradasın.
Allah, şu benim işte.
Eray nerede? Ha Eray da burada.
Herhalde bu işte.
Aa yeşil yandı. Koş koş koş. Ay! <laughs> Ya bu ne? Sinirim bozuldu. Kim öldü?
Baba.
Eray <laughs> geride kaldı.
<laughs>
Hayır.
Allah.
<laughs> Ay çok korkunç. Kardeşlerim beni bekleyin. Adam beni ittiriyor şerefsiz. Defol git.
Allah.
Beni ittirdi.
Kuş var ya bir tane.
Başardın.
Geçtim.
Kuş deyince ittiriyor galiba. Yapıyorlar ya.
Düler. Bu ne?
Ha.
Aha hemen şeker oyununa geçtik. Şeker peteğine hoş geldiniz.
Gel bir
Çizgileri takip ederek kurabiyeyi kesin. Kesin bunu yapamayacağım ben.
bakalım.
<laughs> Çünkü yani nasıl olduğunu bilmiyorum.
Ha. Takip edin falan diyor. Ben de bilmiyorum. Diğer oyunda oynamıştık da bunu bilmiyorum ben.
Bakalım. Yuvarlak geldi. Ne yapacağım?
Aa üstüne tıklayacaksın.
Aa, üstüne tıkla. Şeyin yıldızın üstüne tıkla.
Ha, kolaymış. Ay biri öldü.
Basılı tutun, basılı tutun öyle oluyor. Basılı tutarak gidin.
Yaptım ben.
Ben yaptım.
Eray'a yazılı gelmiş.
Kolaymış.
Ben de yaptım.
Easy.
Ben de yaptım.
Bana yuvarlak geldi, en kolay geldi.
Bana da yuvarlak geldi. Easy.
Bana. Bana üçgen geldi.
Sana
Üçgen. Bana yıldız geldi bana yıldız.
Şemsiye gelseydi var ya.
yıldız zor ya.
GG.
MC çok zor aslında.
O kim vuruyor la bana? Gel oğlum.
Yıldız da zor, bayağı zor yıldız. Bana en kolay geldi şöyle. Gördüler, şey yaptılar. Bu kadar iyi.
Teşekkür ederiz. Dinlenme vakti diyor.
Dinleme vakti.
Aa, yataklarımız var.
Oh be.
Neredesiniz?
Neredesiniz? Bu sensin abla.
Beraber duralım.
Gel.
Şimdi kavga çıkacak. Birlikte şey yapalım. Şuraya gidiyorum ben.
Evet abla gel, takip ediyorum.
Nasıl çıkacağım ben?
Ne oldu?
Çıktım.
Altı kırk aç.
Ne oldu?
Çıkamıyorum.
Eray gel, Eray gel. Abla space basın.
Ha çıktım.
Eray gel.
Hadi çık kız. Ha tırmanabiliyormuş.
Oha.
Niye o kadar zorladım ki?
Abla burada adam var. Zehra Devri var.
Git lan. Kaçtı zaten bizi görünce. Ay!
Aa, oyun işte vlog var oyunda.
Ne oldu lan? <laughs> Işıklar kapandı.
Abla.
Döv döv döv. Öldürdük.
Aa, öldü.
Direkt öl. İndi. Döv döv döv.
Eren gözüm görmüyor. Eren yardım.
Neredesin?
Şu var.
Çok vurdu.
Sana vurdu, kaç.
Öldüm ya, o ne? Niye o kadar fazla vurdu?
Geliyor, kaç kaç. Geliyorum. Kurtaracağım seni. Peşindeyim onun.
Niye o kadar fazla vurdu ya? 5 saniye.
Kaç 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 kaç. Ben onu vuracağım, merak etme. Peşindeyim onun.
Ne vurur ki? Hala kovalıyor ama. Çok toksik biri ya. Oha! Bayağı can etmiyorum.
Saat çekme. Bende otokliker yok.
Bir şey olmaz dur. Aa, tuş tuş. Tuş diyor.
Ekrandaki tuş.
Tuş diyor. Tuş gelecek şimdi.
Biz aynı takımdayız Eren seninle.
Evet. Ray bizi sat.
Ben takım. Hesap.
Hadi bismillah.
Nasıl oluyor? Ben bir şey göremiyorum.
Ne?
Ben ipi tutamadım.
Aa, şeye tıklayacaksın, şeye tıklayacaksın. Tamam, ben auto clicker'la tıklıyorum. Ben şu an auto clicker'la tıklıyorum abla. Click topple'la tıkla.
Ben geziyorum.
Click topple'la tıkla abla, bak aşağıda click topple var. Ben şu an auto clicker'ı açtım, tıklıyorum. Benim sayemde yeniyorsunuz ha. Bende auto clicker var.
Hadi hadi bas. Ben düşeceğim. İpi tutmuyorum bile. Biz acaba mor muyuz? Moruz.
Ölüyoruz biz.
Ölüyorlar.
Abi ben de öldüm ya.
Ha.
Eray sen karşıda mıydın?
Ha. Be.
Evet.
Benim sayemde yendiniz.
Eray.
<laughs> Ne oluyor?
İttirmeye çalışıyor bazı şerefsizler.
Bir şey olmaz.
Eray karşı takımdaymış.
Evet ya.
Canım kardeşim gitti.
Eray'la ikimiz olsak ayda cam oyun.
Aa, ben düştüm. <laughs> Oğlum ben düştüm. Of ya.
Aa, bug yapıyorlar.
Neyse izleyelim Eren'i. <laughs> Kanlar içinde yatıyorum yani.
Aa, bug. Hayır. Öldüm.
Hepimiz öldük.
Baştan başladık. Tekrar kırmızı ışık, yeşil ışık.
Ya kim yapıyor ya? Bence bunlar bilerek yapıyor.
Öldürdü.
Aa, ben de öldüm.
<laughs>
Niye öldü?
Aa, ben de öldüm.
Ay ışık yandı zannettim ya.
<laughs>
Ben de.
Ay Allah'ım. <laughs> Ay Eray. <laughs> Eren biz GG olduk Eray. Ay çok komik.
7xx diye adam var ya uçuyor.
Ay! Ya ben...
Abla niye ölüyor?
Ya bitti sandım ya. Gene bitti sandım ya. <laughs>
Abla. Gerçi herkes birinci. Ana.
Ben öldüm.
Ha?
Ben öldüm.
Hadi be.
Ya Eray.
<laughs> Adam gitti içeri. Girdin içeri girdin.
Aa, adam buga soktum arkaya doğru.
Ama girdin içeri girdin.
Anne.
Bilerek yaptım gir içeri diye.
İyi hadi sağ ol.
<laughs> Havayı uçtun ya.
Geçtik. Pis seni. Bu sefer yaptık. Ha Eray hala oturuyor.
Kaçıyor.
Yapamamış Eray.
Benimki bozuk bu arada.
Eray!
Hayır benimki bozuk.
Eray! Yap çabuk.
Bozuk çünkü bak bozuk. Benimki bozuk.
Bozuk olamaz. Yap şunu. 4 saniye kaldı Eray. Hayır. <laughs> Gözümün önünde gitti Eray ya. Of.
Aha bu.
Aa, Aliye'yi dövün Aliye. Dövün dövün dövün. Vurdum ben. Bayağı vurdum onu. Aha öldürdü Eray.
Aa ben de öldürdüm bir tane.
Helal helal. Bayağı kişi vurdum bu sefer.
Şuna da vurun.
Ne vurun?
Biz sıfırız. Biz hiç tıklamıyoruz. Yine de düşmüyoruz.
Bizi
Buna rağmen ayakta durabiliyor musun? Hiç kimse ölmedi.
buga girdi.
İyi, güzel. <laughs>
Buga girdi ya.
Tamam, bize uyar. Can yarışında beraberiz.
Güzel güzel tamam. Tamam. Ama çok zor. Abi adamları bekle.
Aa,
Adamları bekleyek dur adamlar yapsın.
bir dakika ben niye yerdeyim ya?
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Adamları bekleyek.
Tamam. Gidin hadi. Eren sen gel buraya. <laughs> Aha düştü.
Oha.
Aha! Aha! Eren ne yaptın?
Ananı!
Eren sana bekle demiş. <laughs>
Ya. Bug yaparak gidiyor. Ben de öyle yapacağım.
Oğlum bu Leman mıdır nedir? Oynamıyor.
Lena. Tek adamlara bas işte.
Ay! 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 <laughs> Geçemem.
Ya abla oradan oraya atlayamadım mı gerçekten ya?
<laughs> Ya of ya.
Abi oradan oraya ya.
Ne bileyim atlayamadım. <laughs>
Ay ay.
Diyorum.
Gelin. Eray sen de gel Eray.
Geldim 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 geldim. Şu kıza vur ölsün.
Abi Beti vurun. Niye canım helal.
Vurdum.
Eray gel Eray gel. Tamam beraber duralım.
Eren yanımıza dur.
Dibimizde duralım. Dip dibe.
<laughs> Çok tatlıyız ya. Eray gitme.
Gitme Eray. Eray gel Eray. Aha öldürdük son anda vurduk.
Öldük.
Aha.
Gelin gelin gelin. Eray abla gelin.
Neredesin? Geldim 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 geldim.
Ya toplanın, Eray gitme, Eray gitme. Hadi bakalım bismillah.
Hayır, Eray gitti. Eray gitti.
Eray. Aha. Ah be ablam ya.
Ben yokum. Ya. <laughs> Karşımız. Yine buga girse var.
İnşallah. Ha. Oh. Ha tamam burası. Eray. Eray burası dedim.
Burası neresi kanka burası? Wow burası. Aa nerede acaba burası?
Tamam.
Wow.
Aa ben bunun bugünü buldum. Tamam burası. Burası değil. Burası. Burası.
Sen bir araya tam bir pisliksin.
Ah, burası. Ay, blokluyorlar.
Adamlar kendisi mi?
Aa düştü düştü. Adam düştü.
Düşmedi. Oh, düşürüyorlar. Ah.
Aha süre bitiyor.
Yaptım.
Helal lan. Eray düşmüş. Eren birinciliğe doğru.
Eray en başta öldü Eray.
Halat çekmeden sonrasını bir türlü geçemiyorum. Ondan sonra da misket var zaten. Misketi geçersen de yine savaş oluyormuş.
Son 25 saniye abla.
Sonra lobi atıyormuş. Arkadaşlar onda birinci oluyorsun yani. Biz de başka bir moda girdik şimdi.
Neyse bunda koşma var en azından.
Onda da böyle şeyler alınabiliyormuş. Teleporting diyor. Ben geride kaldım.
Ha?
Ha yine teleport etti. Okey. Açıldı aha.
Açıldı kapı.
Açıldı vallahi.
5 dakika. Ha bunun bug'u var abla.
Ne bu?
Yok bununla değilmiş. Diğer map'te vardı. Bir tane oyunda vardı. En sağdan gidiyorlar. Bunda demiyor.
Yani red light green light değil mi?
Kırmızı yazıyor. Yani kırmızı gözüküyor.
Sade red light diyormuş.
Evet evet.
Bu daha zormuş.
Evet. Shift basarak koş abla.
Uy! Ha ben koşmayı unutuyorum.
Evet.
Tamam.
Bu ama zor ya. Bu direkt falan oluyor yani.
Ay sıçradım.
Sıkıntı bu.
Sıçradım resmen.
Güzel ya.
Ay. Bu korkunçmuş gerçekten.
Evet.
Sesi de aynı yapmışlar.
Bitirdim. Hayır.
Ay! Ucunda kaldım. Oh geçtim sonunda.
25 coin veriyor. 100. Bu kadar kişi ölmedi normalde. Ölenler orada çıkıyor.
Nasıl ki?
Bak en yuvarlak yuvarlak ve kare yerlerine git.
İyi inşallah yaparım.
Bok gibi.
Yuvarlak geldi bana. Ne yapacağım şimdi?
Gri yerlere yeşili götür, beyaz olunca bırak. Ya da üstünden geçir işte.
Elime bırakabiliyor muyum?
Ben yaptım.
Bırakabiliyorum.
Ben yaptım. Üst kata atıyor direkt. Öyle geçir. Yuvarlak daha zormuş. Sonra ona getir. Bırakacaksın orada bak. Tamam.
Hı, yaptım.
Geldim bak, en üst kata atıyor.
Uy.
Abla şurada bir şey gözüküyor mu sende?
Gözüküyor.
Şurada değil mi?
Nişan işareti.
Bugu. Hı hı.
Bir tek ikimiz mi var sanki? 4 kişi yapmışlar.
Yok, iki kişi var. Ha. Yere.
Tamam, yukarıya çıkalım.
Kaç.
Bunda nasıl çıkılıyor? Zıplayarak.
Ah.
Gel. Sana vuruyorum yanlışlıkla. Sen de bana vuruyorsun. Aha! Noel Baba geldi.
Hayır, adam geldi.
Kaç kaç kaç.
Sen arkadan vur ona.
Vurmaya çalışıyorum.
Bitti. Şunu öldürecektik de şu diğeri geldi ya.
Bitti. Evet ya. O salak niye geldi ki? Baksana azıcık canını bırakmıştık. Ne geldi?
Öldürürdük ya.
Sıra bana.
Yürü istersen yine de belki bir şey olur.
Herkes buraya geldi ama. Gel biz öbür tarafa gidelim. Gel gel gel.
Abla yok yok abla. Ya abla niye gittin ya?
Bana zaten Noel Babalı olan geldi.
Hayır gittin dışarı çıktın.
Ay otoklicker'ı açacaktım.
Abla ya.
Aha yendik biz. Yendik.
Tabii.
Ne yapıyor şimdi?
Bilmiyorum.
20 marble. O işte aynı şey. Bir sket şeyi. Ot dedim. 5 diyor. 5 tane marble'ım mı var?
Ne çıktı?
Bilmiyorum.
Çıkınca şey oluyor. Misketin ya çoğalıyor ya da şey oluyor. Az oluyor. Ana öldü lan.
Ben kazandım. 7 misketim oldu. Bu arada ot tek even çift demek.
Yok, bir kişi kaldı ama. Bu arada tek kişi kaldı. Diğeri öldü. Diğer ikisi öldü. Aa.
Hadi ya yeneyim şunu. 11 tane olsun da ben yeneyim.
Ama adam kazandı gerçi ya.
Yendim!
Ne oldu?
11 tane oldu benim. Bir round daha mı var?
Ölmedi.
Haydi bir round daha var.
Haydi.
O zaman bir yapacağım. Ot ne even mi?
Ama adam 3 oynadıysa peki?
3 oynarsa yine bir tane gitmiyor mu? Aa, o seçti. Ot seçildi otomatik. 10-10 oldu sanırım.
Bak.
Ne oldu?
You won, kazandım. Ben kazandım.
Ha, kazandım.
Ben kazanmışım.
Ya da iki kişi kaldınız.
Yay! Hayır, bir tek ben varım. People ben varım sadece.
Ha, tamam, bekle lobi yap. Helal. Allah Allah, şansına helal yani.
Sonunda kazandım.
Şansına var ya ben.
Sonunda kazandım ya. Yaşasın. Bir tek ben varım. Hani paramı verin. Birinciye güzel bir para ödülü yok mu?
Sen gelme ya. Yok, bekle lobi demedin mi?
İnsan birinciye güzel bir para ödülü verir. Bu ne? Aha, son oyun. Bu ne oğlum? Bir şeyler çıktı.
Sana ne lan? Ne oluyor lan?
Glasses diyor. Cam oyunu.
Hayda.
E nereye gideceğim? Eren. <laughs> Camlar orada, ben buradayım.
Aa, sen şu an VIP'sin.
Ben VIP'yim.
Anlamıyorum.
Oynayanları izliyorum ama maalesef kimse yok ki benden başka.
Evet.
Sonra bir tek ben kaldım. Neyse bir saniye, bakalım ne olacak. 40'ta duruyorum.
Ne oldu?
Aha, şimdi başlıyor asıl. Random 9'a mı gideceğim? Birinci miyim?
Git bakalım. 9 olmuyor herhalde. Bekle olsun.
Aa, teleportlandım.
Ha.
Oynayacakmışım ya. Tek başımayım bir de. Of ya. Acaba senin bu bunda da işe yarıyor mu? <laughs> Ben eşek gibi zıplıyorum.
Yok, bence yaramaz. Yaramaz bence. Dene bir.
Aa, yarıyor.
Diğerine dene, geriden zıpla.
Doldu. Bence şu. <laughs> Hemen gidiyorum valla. Bu.
Bence sağdaki.
Hayda. Allah'ım. <laughs> Titriyorum. Nasıl denk geliyor? Bir dakika.
Bir tane daha sağ desem.
Bu ne oğlum? Bence bunların hiçbiri kırılmıyor.
<laughs> Bence insanlar korkutmak için.
Aa! Kırılıyormuş.
Evet, bu işe yaramıyor.
Kırılıyormuş ya. Ben de kırılmıyor diye gidiyordum ne güzel. 200 coin diyor. 200 coin'im yok ki.
Ama bence şey yapsaydın ya.
Gözyaşım.
Neydi?
Bu sefer tekrar cama kadar geldim. Ama bu sefer 4 kişi var. 41'i seçtim gidip. Keşke 41. Aa, 8 diyor.
Adam biri seçti.
Adam biri seçti. 8 sanırım demek.
Biri de iki seçti.
Ha, 2 varmış. İyi, ben üçüncüyüm. Sıkıntı yok. Bir saniye kaldı. Hı. 1, 2, 3, 4 good luck diyor. Hadi bakalım. Gidin önden.
Kimse gitmiyor.
Ben hiç yapma abla.
Hiç kimse gitmiyor. 4 kişiyiz ama 5 kişi değil miydi? Ha, biri orada kalmış baksana. Biri orada kalmış.
Nasıl kalmış?
Ne bileyim ya, o şimdi birinci olacak orada kaldığı için. Aha, yürüyorlar.
Yo, oyunu kazanamaz ki o. Git abla sen de yanlarına.
Tamam tamam.
O kazanamaz ki abla.
Gittim. <laughs> Aa, boşluktan düştü salak.
Aa, abla kazanamaz ki o çünkü bitiremez.
2 kişi kaldı.
Çabuk abla oraya atla sen de.
Hayır.
Taktiği yap.
Aa, ben de düştüm işte boşluktan.
Abla.
Adama güldüm, ben de düştüm.
Gülme komşuna gelir başına.
Ya yeter be.
Ya o ben o ip çekme o şeyini yapamıyorum ya.
Tam denk gelmeliyiz yan yana. Sonra bu halat bunu yapmalıyız. Kız gidiyor.
Adam birinci oldu. Adam nereye bakıyor? Havaya bakıyor adam. Hava ne güzelmiş diye bakıyor.
Aa, o da GG oldu.
Öldü.
Zor ki.
Çabuk.
Olma, kayıt olma. Öbürüne gireriz.
Niye?
Ben de kutu açacağım, dur.
Tamam aç.
Şimdi kaç coin'imiz birikmiş bakalım. 375 coin'imiz var. Bir tane bir şey açalım.
Gold pantolon çık.
150'likten mi açayım? 500'lük yetmez. Bir tane 150'lik açayım.
150. Aa.
Güzel şeyler mi var yoksa küçük şeyler?
Aslında bak burada 300'lük var. Onu alsaydın.
Ne bakayım?
300'lük var burada. Epic Crate.
Açayım mı? Hadi açalım bakalım.
Epic %70 veriyor. Legendary %70. Büyük ihtimal Epic çıkacak.
Gitti 300 coin. Ya saçma bir şey çıktı. Green. Epic diyor. Epic. Green School tişört diyor.
İyi.
75 kaldı. Ona da hiçbir şey alamıyorum.
Aa bende de o çıktı. Aqua. Bende de Aqua açısı çıkmış.
<laughs> Giyeyim bakayım.
Ben Türkçeyi unuttum ya. Bana Purple School Pants çıktı. Epic. Hem de bunu en kötü şeyden çıkardım.
Neyse. Pes ettik. Tam anlamıyla pes ettik arkadaşlar. Buraya kadarmış. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.